Onların hikayesi sıradan bir aşk hikayesi değildi. Aylin ve Bora, kaderin onları birleştirdiğini sanmıştı. Ama bilmedikleri şey, bu ilişkinin çok daha büyük güçlerin oyuncağı olduğuydu. Türk mitolojisinde, Ülgen gökyüzünün koruyucusu, ışığın ve düzenin tanrısıdır. Ancak onun zıttı olan Erlik Han, karanlığın ve kargaşanın efendisidir. Aylin'in kalbine sessizce şüpheler fısıldayan Erlik'ti. Bora'nın zihnine sürekli kuşkular düşüren ise Ülgen'in zorlu sınamalarıydı. Zamanla, aralarındaki güven yerini kırgınlıklara bıraktı. En küçük söz bile kavgaya dönüşür oldu. Aşkları artık sadece onlar arasında değil, tanrıların rekabetinde de bir savaştı. Kalpler yoruldu, gözyaşları çoğaldı ve yollar ayrıldı. Ama gerçek aşk, sadece kavuşmakla değil, ayrılıktan sonra yeniden bulmakla olurdu. Ayrıldıktan sonra Aylin, Altay Dağları'na bir şaman kampına gitti. Her gece, kam davulunun sesiyle içsel yolculuklara çıktı. Rüyalarında Ülgen ona sabrı, affetmeyi ve gerçek sevgiyi gösterdi. Bora ise Konya'da bir Mevlevi dergahına sığındı. Sema dönerken, geçmişin ağırlığını her adımda toprağa bıraktı. Mevlana'nın sözleri ona yol oldu. Ne olursan ol, yine gel. Her biri kendi içinde tanrılarla savaştı, kendi iç sesini buldu. Yıllar sonra, bir hac yolculuğunda, kutsal bir gece dua ederken kalpleri aynı anda çarptı. Aynı duayı fısıldadılar. Gerçek aşk, tanrılardan bile büyüktür. O an, tanrılar bile sustu. Çünkü aşk, seçimini yapmıştı. İstanbul'da, Galata Kulesi'nin gölgesinde yeniden karşılaştılar. Göz göze geldiklerinde, aralarındaki geçmiş sessizce affedildi. Aylin'in gözlerinde artık kırgınlık değil, şifa vardı. Bora'nın sesinde öfke değil, huzur yankılanıyordu. Bu kez yolları tanrıların değil, kalplerinin haritasına göre birleşti. Şimdi birlikte dua ediyor, birlikte susuyor, birlikte hissediyorlar. Ve her seferinde birbirlerine bakıp şunu hatırlıyorlar. Aşk, en kutsal ibadettir. Eğer bu hikaye senin de kalbine dokunduysa, videoyu beğenmeyi ve yorumlara gerçek aşk tanrıların bile üstündedir yazmayı unutma. Belki senin kalbin de bir mucizeye yakındır.